Merhaba arkadaşlar, Sevim Beyaz'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün hep beraber e, ıspan, yoğurtlu ıspanak, e, bulgurlu köfte yapacağım. Malzeme listemi size tanıtayım. Yarım kilo ıspanağım var. Kavuracağım. Bir bardak ince bulgurum, ıslatmak için bir su bardağı su, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı toz biber, bir tane yumurta ve e, unum var yarım bardak yoğurmak için. Sosu için bir çay bardağı sıvı yağ, bir yemeklik doğranmış soğanım var. Birer çay kaşığı olmak üzere baharatlarım, toz biber, karabiber, pul biber, bir tatlı kaşığı domates salçam, bir tatlı kaşığı biber salçam ve sos, yoğurtlu sosu için yarım kilo yoğurdum var, bir diş sarımsağım ve tuzum var. İşi önce ıspanaklarımı kavurmakla başlıyorum. Ispanaklarım suyunu salıp suyu azalana kadar kavuracağız. Evet arkadaşlar, bulgurum demlendi, soğudu. Şimdi yumurtamı, toz biberimi ve unumu ilave edip yoğuracağım. Şu şekilde. Ben şöyle yarım bardak su aldım yanıma. Hamuru özleştirmek için kullanacağım. Gerektikçe içine atacağım. Gördüğünüz gibi bu aşamada su istiyor. İyicene yoğuralım. Şöyle tekrar hafif atacağım. Gördüğünüz gibi toparladım hamurumu. Şimdi elimi hafif ıslatıyorum. Ve hamurundan bir parça aldım. Şu şekilde size göstermelik yapayım hemen şöyle. Yuvarlatacağım hepsini. Ne çok büyük ne çok küçük. Şöyle küçük misket şeklinde köfteler elde edeceğiz. Bütün hamurumu bitene kadar bu şekilde yuvarlayacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köftelerim kaynadı, üste çıkıyor. Şöyle köftelerimi süzüp kavrulmuş salçalı sosumun içine ilave edeceğim.
Bu şekilde bulgur suyumdan şöyle bir çay bardağı, bir buçuk çay bardağı alacağım. Şu şekilde ilave et. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde bir iki üç dakika kaynatıp altını kapatacağım. Biraz soğuduktan sonra sarımsaklı yoğurtlu ıspanağımla buluşturacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle servis tabağıyla hazırladım. Bu şekilde sunum olarak masanıza götürebilirsiniz. Misafirleriniz geldiği zaman yapabilirsiniz. Çok lezzetli görünüyor. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek verirseniz sevinirim. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yoğurtlu ıspanağımı servis tabağına alacağım. Şu şekilde hepsini. Evet, köftelerimi servis tabağına alacağım şöyle. Lezzet şöleni. Mantıyı aratmayacak lezzette. Sizlere de tavsiye ederim. Şu şekilde. Fazla gelecek galiba köftelerin hepsini aktarmayacağım. Şu şekilde. Muhteşem oldu.